neler konuştuğumuzu e, kamuoyuyla paylaşmak istiyorum. Kuzey Kıbrıs'ta, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde gerçekleştirilen e, seçimleri de pek tabidir ki konuştuk. 2027 bütçe kanun teklifi üzerine değerlendirmeler e, yaptık. Ayrıca bu hafta gündeme gelmesini beklediğimiz e, 38 maddelik bir vergi kanunu var onun üzerinde değerlendirmelerde e, bulunduk. Yine bu hafta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündemine gelecek olan iki önemli tezkere var. Lübnan, Irak ve Suriye te tezkereleri. O konuyla alakalı olarak da çeşitli değerlendirmelerde bulunduk. Öncelikle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde gerçekleştirilen seçimlerin sonrasında e, seçimlerden başarıyla çıkan ve 6. Cumhurbaşkanı olarak seçilen Sayın Turhan Erhürman'a başarı dileklerimi iletiyorum. En başından itibaren söylüyorum Kıbrıs halkının iradesine müdahale etmemek için herhangi bir aday destekleme tercihinde bulunmamıştık. Onun sonuçlarını görüyoruz bugün Kıbrıs'ta teşekkür eden milli iradeye sonuna kadar saygılıyız. Her seçim sonrası bir takım e, tartışmalar elbette ki yapılacaktır ama e, halkın ortaya koymuş e, olduğu irade de e, asla e, reddedilemez. Bu kapsam içerisinde baktığımızda Kıbrıs meselesine hala milli bir dava olarak e, yaklaşmamız gerektiğine e, inanıyorum. ve Bu alandaki e, siyasi iki ikiyüzlülüğü ve ikircik, ikircikli tavırları... E, terk etmemiz gerektiği hususunun da altını kalınca bir çizgiyle çiziyorum. Siz sorunuzun amacı spekülatif beyanlarla e, alakalıdır. Dolayısıyla o spekülatif beyanlara e, öncelikle Sayın e, Cumhurbaşkanı'nın ve e, Türkiye'de iş başında bulunan hükümetin cevap vermesi gerekiyor. E, Sayın e, Devlet Bahçeli'nin bir e, açıklaması oldu. Konuyla ilgili seçim sonuçlarının tanınmamasına ve e, Kıbrıs'ın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Türkiye'ye katılımıyla e, alakalı olarak Sayın Bahçeli'nin e, Türk siyaseti üzerindeki etkisi tartışılmaz ama yetkisi tartışma konusudur. Bu beyanlarına yetkili makamlardan ee, bir e, cevap verilmesini ya da konunun e, vuzuha kavuşturulması, açıklığa kavuşturulmasının e, gerekli olduğu kanaatini taşıyorum. Efendim, Tekrar başarılar diliyorum e, Sayın Tufan Evet Geçtiğimiz hafta sonu Diyarbakır'da Acalan'a özgür temalı bir yürüyüş gerçekleştirildi ve bu yürüyüşte de polislere düşman ifadesi kullanıldı. Ee, yanı sıra da hükümet kanadından da tepkiler geldi aslında. Terörsüz Türkiye sürecine sabotaj ya da provokasyon dendi. Siz nasıl değerlendirirsiniz? Bütün bunları bekliyordum. Benim için hiçbir zaman sürpriz olmaz bu kabil gelişmeler. Eğer siz bir yolu ter terör örgütünün başına İmral'daki cani başına kurucu önder vasıflaması yaparak bu yolculuğa çıkarsanız böyle bir şımarıklık beklenen bir şımarıklıktır. En başından beri bu tehlikeye işaret ediyorum. Muhatabınız terör örgütü olunca elbette ki provokasyonlar, itimatsızlıklar da söz konusu olacaktır. Bu benim açımdan sürpriz olmamıştır iyi niyetle çıkıldığına e, inanırsanız bir yolcuyla e, doğru kişilerle çıkacaksınız. Dolayısıyla bugün hem Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaşanan hem Diyarbakır'ın e, sokaklarında yaşanan şey benim açımdan bakıldığında asla sürpriz olmaz. E, dolayısıyla böyle bir vasatın e, oluşmasına vesile olacak e, adımları atanların nelere vesile olduklarını da e, bu e, duruma bakarak değerlendirme ihtiyacı hasıl olmuştur. E, şimdi size açıklama yapmadan önce İçişleri Bakanı'nın konuyla ilgili açıklamasını gördüm. Hükümet tarafından vahamet keşfedilmeye başlandı. Ne, ne demiştim en başında? Türkiye'nin tartışılmazlarını tartışma masasına yatıracaklar. Üniter devleti aşındıracaklar, Cumhuriyet'in tapu senedini e, aşındıracaklar, tartışılmazlarımızı tartıştıracaklar ve bu vasattan da beslenmeye çalışacaklar. E, onun artık sonuçlarını görüyoruz, diler ve umarım ki bu yaşanan gelişmelerden e, Türkiye'yi yönettiğini zannederler, e, kendi namı hesaplarına bir pay çıkarmaya muvaffak olabilirler. Sayın Başkan Numan Kurtulmuş Diyarbakır programı kapsamında Bizi Üniversitesi'nin akademik açılış töreninde Kürtçe bir şiir okudu. Ee, bununla ilgili İYİ Parti milletvekilleri de bazı tepkiler gösterdi. Siz bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? Buna Türkiye e, tepki gösterdi. Tepkinin muhatabının bütün bunları yaparken e, böyle bir tepkiyle karşılaşacağını kestirmesi lazım. Sayın Numan Kurtulmuş o, öyle bir siyasi tecrübenin sahibidir bana sorarsanız. Tepki görecek bir şeyi yapmış olmasının arkasındaki maksadın kendisine sorulması lazım. Ben meseleyi öyle değerlendiriyorum. Bizim hiç kimsenin ana diliyle ilgili bir problemimiz yok. Biz ben şahsen Kürtçenin de bir dil olduğunu söylüyorum. Yani eğer bunu analar kullanıyorsa babalar kullanıyorsa bu bir dildir. Ama Türkiye Cumhuriyeti Devletinin bir resmi dili vardır. Herkesin yasalara uyması, tartışmalara konu olabilecek e, argümanlardan yararlanarak e, konuşmalarını ona göre e, şekillendirmemesi lazım. Ben sayın kurtulmuş bu e, tepkinin oluşacağını biliyor, e, ama bundan neyi murad ediyor, doğrusunu isterseniz aslında onu merak ediyorum. Bu sorunun cevabı Numan Kurtulmuş'ta gizlidir. Diler ve umarım ki bu konuyla ilgili kamuoyunu da aydınlatacaktır. Yani bizim e, bu e, süreçle alakalı olarak bu zamana kadar ortaya koymuş argümanların e, hepsinin geçerliliğini koruduğunu, bu zamana kadar söylediğimiz her şeyde haklı çıktığımızın anlaşılması e, övüneceğimiz bir durum değil. Bu kadar öngörüsüzlüğü, e, anlamamaktan, e, anlamamakla ısrar edenleri doğrusu yadırgıyoruz. E, onun için e, Türk toplumunu kendi içinde parçalara ayırarak birbirine karşı kutuplaştırmak ve o kutuplaşmadan beslenen e, siyasi anlayışları e, reddediyoruz. Bunu yapmaya da devam edeceğiz. Bizim için asıl olan Türkiye'nin birliği, beraberliği bütünlüğüdür. Türkiye'nin birliğine, beraberliğine, bütünlüğüne üniter devlet yapımıza devletimize, milletimize, cumhuriyetimize kast edenlere karşı da uyanık davranılması ıı, gerektiğini bir kere daha buradan tekrarlıyorum. O sebeple hem Sayın Numan Kurtulmuş'u hem onun ıı, değirmenine su taşıdığı ıı, maksadı ıı, toptan bir bakış açısıyla değerlendirmeye tabi tuttuğumuzu ifade etmek istiyorum. Evet. Türkiye'nin birliğine kimse zarar vermesin, vermeye uğraşmasın, çabalamasın. Türk milleti buna müsaade etmeyecektir. Tarihte etmemiştir, bundan sonra da etmeyecektir. Türkiye terör örgütünün yol göstericiliğinde çıkılmış e, bu yolculuktan kendi menfaatine uygun bir sonuç çıkaramaz. O sebeple devleti yönettiğini zannedenlere de buna teşne olanlara da burada bir kez daha uyarımı tekrarlıyorum. Ee, Türk milletinin birliği, beraberliği, bütünlüğü, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin e, varlık gerekçeleri, e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin tapu senedi üzerinde yaşanan tartışmalara artık zaman kaybetmeden e, son verilmesi gerekir diye söylüyorum. Efendim Belkıtay evet. Başkanı Ömer Kerkez Anayasa Mahkemesi bir ihlal Kararı verdiğinde tüm kurumların Tüm yargı organlarının buna uyması gerekir Cümlesini evet. kullandı ee, İktidarın AYM kararlarına Dair tutumu da tartışılıyor Bir yandan tabi siz nasıl değerlendiriyorsunuz Adalet tartışılıyor genel anlamıyla Türkiye'de Anayasa Mahkemesi bir temiz mahkemesi değildir Anayasa Mahkemesi'nin Kararları e, hepimiz için e, Bağlayıcıdır Türkiye Büyük Millet Meclisi açısından da bağlayıcıdır. E, yerel mahkemeler açısından da bağlayıcıdır. Özellikle hak ihlalleri söz konusuysa e, anayasa mahkemesinin kararlarına uyulması gerekir. Ama işte uyuyorum, uymuyorum, saygı duyuyorum, duymuyorum türünden tartışmalar. E, Türkiye'de yaşanan Adalet duygusundaki aşınmaya her geçen gün katkı sağlıyor. O bakımdan siyaseten söz söyleme makamında olanların kelimelerine özen göstermelerini öneririm. Ben teşekkür Sayın ediyorum. Efendim. Çok sağ olun.